It's you and me, bud. Always.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde sizlere efsanevi haberler vereceğim ve bunlardan bir tanesi de tabii ki Ejderhanı Nasıl Eğitirsin. Bildiğiniz gibi kanalımın ilk başlarında her ne kadar Çizmeli Kedi ile başlasam da kanalım içerisinde en sevdiğim animasyon projelerinden bir tanesi Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'di ve şimdi Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında yeni ve epiksi onaylanmış bilgiler geldi arkadaşlar. Sizlere bunların her birini vermek için sabırsızlanıyorum. Yeni gelişmeler ortaya çıktı ve bununla beraber tüm bilgileri sizlere vermem gerekiyor. Bildiğiniz arkadaşlar uzun zamandır bu filmi de beklediğimiz için şimdi heyecanla yeni aktörler, yeni oyuncular ve benzeri şeyleri bekliyoruz. Ama arkadaşlar ciddi ciddi gerçekten onaylanmış bilgiler geldi ve bu videoda bunların her birine değinmeye çalışacağım. O yüzden sıkı tutunun ve Ejderhanı Nasıl Eğitirsiniz seviyorsanız lütfen ama lütfen bu bilgileri alırken heyecana binmeyin. Çünkü ben anlatırken bir hayli fazla heyecanlanacağım. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Konu hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı da elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Instagram'dan da takip ederseniz lütfen Instagram'a da gelmeyi unutmayın. Oradan da gerçekten tüm hepinizin yorumlarına bakıp ve aynı zaman içerisinde sorularınıza da cevap vermeye çalışıyorum. Yani hepinizi Instagram'a da bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik ise artık videoya geçmemizin vakti geldi. İsterseniz videoya geçelim.
It's you and me, bud. Always.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında hatırlarsanız benim geçmişte yaptığım videolardan bir tanesi neydi arkadaşlar? O da tabii ki Cast'tı. Hatırlarsanız Cast'ta iki yeni aktörümüz vardı ve ben bu iki yeni aktörde hani erkeği eyvallah hıçkıdığın yapısına uygun, saçları biraz daha uygun, beyaz tenli ve aynı zamanda çocuk yaşta bu oyuncuyla beraber sonsuza kadar da olmasa da hani bir yirmi yıl boyunca devam etmek istedikleri için aslında bu aktör son derece değerliydi. Fakat bunun haricinde Astrid karakterini siyahi bir aktör yapmaları aslında bu insanları rahatsız eden kısımdı. Yoksa kimsenin siyahilere karşı bir nefreti yoktu. İnsanların nefreti beyaz olan bir karakteri siyahi yapmaları. İşte nefreti kazandıran şeylerden bir tanesi buydu. Ve ben size bu haberleri verdiğim zaman zaten tüm objektifliğimle vermiştim ama yine de insanlar sevmemişti. Şimdi gelelim güzel habere arkadaşlar. Tabii ki bizi ilgilendiren kısma. Öncelikle arkadaşlar Ejderhanı Nasıl Eğitirsin yeni Live Action projesinde Zebella'nın aktörü belli oldu. Ama şimdi diyeceksiniz ki e kanka ne olmuş Zebella'nın aktörüne, alt tarafı bir aktör seçimi. Ama öyle demeyin arkadaşlar. Çünkü Zebella'nın aktörü kim diye soracak olursanız Zebella'nın aktörü orijinal Ejderhanı Nasıl Eğitirsin yani How to Train Your Dragon serisinde kayıtsız Zebella'yı canlandıran Gerald Bolter'dı. Yani hem orijinal dilinde açacağım sesle hem de İngilizce sesiyle size bir dinleteyim ve o karakterin kim olduğunu sizler de anlayacaksınız.
Küçük bir ateşten fazlası gerek. Sen onlardan yana tavır al. Artık Viking değilsin.
Artık oğlum değil.
Ben kalacağım galiba. Bakarsın çılgınca bir şey yapmaya kalkarsın.
O şeye saldıracak bir şey verirsem adamlar birkaç dakika kazanır.
Süreyi iki katına çıkarayım bari.
Merak etme, merak etme. Artık bir takımız. Ne yapmak istiyorsun?
Ejderhaları kurtarmalıyız.
Evet.
Legends tell of ships that sailed too close to it, only to drop off the edge of the world, never to be seen again. Seal it up, so that people and dragons will fight no more.
Yani anlayacağınız bizim animasyon filminde izlediğimiz Gerard Butler'ın canlandırmış olduğu kayıtsız Zebella'yı seslendiren abimiz Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisiyle beraber geri dönüyor. Yani bu abi açık bir şekilde geri dönecek ve live action projede Zebella'yı canlandıracak. Zaten görünüş bakımından, sakalları bakımından her şeyle Zebella'ya aşırı fazla benzediği için bu karakteri filmde izlemek beni çok mutlu edecek. Ama bu haberin onaylanmasının ana sebebi arkadaşlar direkt bunu sundular. Hatta size ekranda da şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Direkt adamlar açık bir şekilde yeni gelecek bu seride babası rolünü geri döneceğini ve orada canlandıracağını söylüyorlar. Zaten bu adam Zebella karakterini sevdiği için direkt Zebella'yı orijinal bir şekilde canlandırması beni şahsen mutlu etti. Çünkü çok iyi bir şey arkadaşlar. Bakın eski oyuncularından bir tanesini izlemek beni aşırı tatmin ediyor. Çünkü ben gerçekten çok seviyorum. Ve şimdi böyle bir şey görmek arkadaşlar ister istemez insanı tabii ki mutlu ediyor ve ben de tabii ki mutlu oldum. Artık zaman içerisinde bunun hakkında bilgiler öğreneceğiz arkadaşlar. Fakat kim bilir, zaman bu, hiçbir şey belli olmaz. Belki de Astrid karakteri için de beyaz asıllı bir oyuncu seçebilirler arkadaşlar. Ve bununla beraber bunu da izleyebiliriz. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunu zaman gösterecek. Umarım da böyle bir şey yaparlar. Ama gelin Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında diğer haberlere geçelim ki onlar hakkında da bilgi edelim. Çünkü çoğu insan bunu da bilmiyor. Şimdi o detayları da derinlemesine inelim. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkındaki yeni bilgiye geçmeden önce arkadaşlar filmin şu anda oyuncu seçimini dikkatle yapıyorlarmış. Özellikle zaten ilk iki oyuncunun çok kötü olması ve insanların tepkisinden dolayı adamlar buna dikkat etmeye çalışıyormuş. Şimdi ben burada şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Aslında dikkat etmeleri gerçekten mantıklı. Çünkü insanların kaçırdığı bir nokta var ki oyuncuları seçerken aslında herhangi bir ırka bağlı olması önemli değil. Eğer bir karakter siyahi ise o karakter siyahi olmak zorunda. Ama eğer bir karakter beyaz ise onu filmde siyahi yaptığınız zaman insanların otomatikman nefretini kazanırsınız. Fakat insanların sevmediği kısım da bu. Belki de çoğu stüdyo, film stüdyosunun kavrayamadığı kısım da bu. Filmin ana materyali Red Dead'in üzerinden olacakmış. Yani bizim bildiğimiz ilk filmdeki Red Dead daha fazla gözünecekmiş ve bir tane de insan kötü karakterimiz, yani bizim bildiğimiz, hatırlarsanız arkadaşlar bir tane kalleş karakterimiz vardı. Kalleş Alvin karakteri. Ben vakti zamanında sizlere hatırlarsanız bir tane video içerisinde bunu anlatmıştım. Kalleş Alvin seri içerisinde geri dönecek ve biz bu karakteri filmde göreceğiz. Her ne kadar diziyi izlemeyenler Kalleş Alvin'in kim olduğunu bilmese bile serinin orijinal hayranları aslında bunu biliyor. Ve ben de zaten sizlere bunun her birini paylaşmıştım. Kanalım içerisinde her detayı da bunlara değindim. Yani aslına bakarsanız bir tane kötü karakter, bir tane de ejderha ile beraber Aslında çok iyi dengelenen bir film olacak. Filmin ana materyali tekrardan Hıçkıdık ve bizim Dişsiz arasında geçecek. Fakat bunların bağlarına daha fazla önem vereceklermiş ve orijinal filmde gördüğümüz şeylerin birebir uyarlamasını yapmayacaklar. Yani nostalji olmayacak. Tıpkı Disney'in Aslan Kral'ın animasyonu direktmen live action'a çevirmesi gibi bir film gelmeyecekmiş. Zaten serinin yapımcısı olan Dean DeBlois direkt bunu açık bir şekilde söyledi. Biz bu seriye geçerken nostalji havadan beslenip size bunu sunmayacağız. Yeni şeyler ekleyeceğiz, farklı şeyler izleyeceksiniz ve Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hayranları üzmeyeceğiz diyerek de eklemiş. Yani adam açık bir şekilde bizlere bunu söylüyor. O yüzden ben bu filmden çok ümitliyim arkadaşlar. Görsel efektlerine çok zaman harcıyorlar. Hani nereden bakarsanız arkadaşlar üç dört senedir bu projenin üzerinde çalışıyorlar ve üç dört senedir projede çalıştıkları için ben açıkçası projenin kötü olacağını düşünmüyorum. Eğer Siyahi Astrid'i ortadan kaldırırlarsa, orijinal kadrodan bir iki tanesini daha geri getirip çok iyi oyuncular seçerlerse Ejderhanı Nasıl Eğitirsin muazzam olur. Artık bunu zaman içerisinde göreceğiz. Umarım güzel şeyler izleriz. Ben canı gönülden isterim. Heyecanlıyım. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin de bayağı özledim. Umarım güzel bir film izleriz arkadaşlar.
It's you and me, bud. Always.
Evet dostlar, bugün Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında konuşmaya çalıştım. Güzel bir film projesi hakkında ve aynı zaman içerisinde filmde neler göreceğiz, hangi karakterler var ve aynı zamanda bunların yanı sıra neleri göreceğiz, bunlara da değinmeye çalıştım. Her birine aslında değindim. Yeni karakterimiz de açıklandı, onlara da değindim. Açıkçası ben mutluyum. Artık bunu gerçekten zaman içerisinde göreceğiz. Yeni yeni karakterler ortaya çıktığı zaman da ve aynı zamanda oyuncu seçimi de belli olunca onlara da değinmeye çalışacağım arkadaşlar. Fakat o zamana kadar kanalıma destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Konu hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlar kısmında ekleyebilirsiniz. Hepinizin düşüncelerinizi merak edip okumaya çalışıyorum. Yani bunu da şimdiden söylemek isterim. Kalpte atıyorum. Instagram'dan da takip etmek isterseniz Instagram adresim ekranda görünüyor. Oradan yeni haberleri sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. YouTube videolarımdan önce Instagram'dan bu bilgileri öğrenebilirsiniz ve bu sayede yeni bilgilere erkenden ulaşırsınız. Şimdilik başka harika videolarda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
It's you and me, bud. Always.